Evet, herkese tekrardan merhaba. Bir önceki videomda size 4+1 Adatepe'de sahil parselinde yeni binada bir daire gezdirmiştim. Şimdi aynı dairemizin bir benzeri, gezdiğimiz dairemizin bir benzeri hemen karşısında güney cephe, yine brütü 140, neti 110 metrekare olan bir 4+1 daire gezeceğiz. Belirtmek istiyorum tekrardan, videomuz 360 derece. Ben size daireyi gezdirirken lütfen elinizle ekrana dokunarak sağa sola yukarı aşağı dairemizin detaylarına bakabilirsiniz. Evet, şimdi güney cephe 4+1 neti 110 metrekare olan dairemizden içeri giriyoruz. Kapıdan girdiğinizde sağ alan salon, oradan başlayalım isterseniz. Burası salon bölümümüz. Burası giriş kat bir 4+1. Yan tarafımızdan otopark alanının inişi var hemen yanımızda. Salonumuz kullanışlı, geniş. Holümüzde gördüğünüz gibi oldukça geniş bir alan sunuyor. Giriş kat olmasına rağmen aydınlık bir daire. Mutfağımız bu şekilde. Çok nadir böyle büyük mutfaklar yapılıyor. Bizim dairemiz neti 110 olan bir 4+1 daire. Adatepe'deyiz, sahil parselindeyiz, Marmara'ya ulaşımlara yakın lokasyondayız. Evet, mutfağımızın yanında birinci odamız var. Hemen yanında ikinci odamız var. İkinci odamızın karşısında genel banyo bölümümüz. Diğer odaların yanında üçüncü odamız var. Odalar yan yana ve dikdörtgen profilde. Evet, burada son olarak yatak odası bölümü. Burası ebeveyn banyosu. Burası da yatak odası. Belirtmek istiyorum, genelde soruluyor. Odalar ince, dar görünüyor. Ancak videodan kaynaklı bir durum o. Yani çok dar odalara sahip değil, yerleşim planını kolay yapabileceğiniz odalara sahip bu dairemiz. Satılık olan 4+1 dairemizin detayları için, randevusu için bana ulaşabilirsiniz. Gezime katıldığınız için teşekkür ediyorum.